Arkadaşlar merhaba. Satmış olduğum ders notlarıyla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar, satmış olduğum ders notlarının içeriğini çok merak eden arkadaşlar var haklı olarak. Fiyatı, ödeme şekli vesaire hepsini merak ediyorlar, soruyorlar. Tek tek cevap veriyorum ama genel bir açıklama yapmak istedim. Satmış olduğum ders notları toplamda üç yüz on dokuz sayfa arkadaşlar. Renkli olarak kargo dahil yüz T L, renksiz olarak kargo dahil elli T L arkadaşlar. Dediğim gibi üç yüz on dokuz sayfa. Bunu siz istediniz diye ben bu şekilde baskılı olarak satıyorum. Normalde videoların açıklama kısmında buna benzer P D F'leri ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Dilerseniz tabletinizde, telefonunuzda, dilerseniz bilgisayarınızda, dilerseniz de imkanı olan arkadaşlar çıktı alıp çalışabilirler. Peki bu P D F'lere veya bu P D F'lerin benzerine nereden ulaşabilirim? Hemen onu göstereceğim. Şimdi kanalıma geldim. Edebiyat Ders Notu YouTube kanalına geliyorum. Buradan videolar diyorum. Burada arkadaşlar bakın. Küçük resim olarak şu görmüş olduğunuz sol üst tarafta P D F simgesi olan videolarda P D F var demektir açıklama kısmında. Şimdi videoya tıkladım. Geldim. Daha fazla göster seçeneğine tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi P D F iki nokta üst üste ve P D F'nin bulunduğu link var. Buna tıklıyorum ve P D F'min açılmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar P D F'm açıldı. Bunu dilerseniz çıktı alabilirsiniz. Dilerseniz bilgisayarınıza, telefonunuza, tabletinize kaydedebilirsiniz. Burası böyle arkadaşlar. Benim satmış olduğum ders notlarından bir farkı var mı? Yani YouTube'da paylaşmış olduğum P D F'ler ile satmış olduğum ders notları arasında bir fark var mı? Bunun yanıtını verelim şimdi. Evet var. Eklemeler var. Birazcık daha görsel anlamda güzel ve düzenli olduğunu söyleyebilirim satmış olduğum notların. Şimdi gelelim benim satmış olduğum notların içeriğine. Sayfa iki yüz on ikide karşıma Ece Ayhan çıkıyor. Ece Ayhan'ın bir karikatürü var. Bu karikatüre binaen yanında da bir açıklama mevcut. Bu açıklamada biz ne demişiz? İkinci yeninin keşişi ya da papazı olarak bilinir. Biz ne yapmışız? Ece Ayhan'ın karikatürüne bir keşiş kıyafeti giydirmişiz ve görsel hafızanızda kalıcı bir hale getirmiş olduk. Devam ediyorum. İlhan Berk. İlhan Berk'le ilgili biz Türk şiirinin uç beyi olarak bilinir demişiz. Yine İlhan Berk'e ait bir karikatür mevcut. Buradan ne çıkıyor? Demek ki bir karikatür varsa, bir görsel varsa yanındaki bilgi birazcık daha önem arz ediyor arkadaşlar. Devam edelim. Sezai Karakoç yine mutlaka kar-, e, önemli yazarların karikatürüne yer vermeye çalıştım arkadaşlar.
P D F'nin içeriği bu şekilde. Mesela Ferit Edgü'ye geldiğimiz zaman Ferit Edgü'nün Çığlık adlı eserini bu şekilde hafızamızda daha iyi yer edinmesi için e, Ferit kelimesinde geçen bu it ile çığlık arasında bir ilişki kurmanızı sağlamış olduk. Hani böyle havlayan bir köpeği gördüğünüz zaman çığlık atarsınız gibisinden düşünürsünüz diye bu şekilde yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bu ve buna benzer e, görsel destekli tekniklerimiz mevcut arkadaşlar P D F'de. Mesela şuraya bakalım. Cahit Sıtkı Tarancı'nın eserlerini şu şekilde kodlamışım. otuz beş yaş düşten güzeldi. Ömrümde sükût sonrası Ziya'ya mektuplar yazdım. Burada arkadaşlar hani eleştirmek gibi olmasın veya kendimi övmek gibi olmasın. Yani diğer arkadaşları söylüyorum. Hafıza teknikleri adı altında bu şekilde paylaşıyorlar. Hepsine de destek olmaya çalışıyorum. Bu kanala yorum yapıyorlar. Kanallarının tanıtımlarını yapıyorlar. Hiçbirinin yorumunu silmiyorum. Hepsine destek olmaya çalışıyorum. Fakat bunu onlar da izliyorsa şu şekilde yapsınlar. Yani sadece hikayeleştirmeyi yazarın eserleriyle yapmaya çalışsınlar. Bunu nasıl yapıyorlar onlar? otuz beş yaşında bir adam varmış. Düşünde bilmem ne görmüş gibi uzatıyorlar böyle. Bu da pek hoş olmuyor. Burada benim yapmış olduğum sistemde gereksiz olanlar şu, e, siyah olan yazılar. Di ve yazdım sözcükleri burada gereksiz olan sözcükler. Onun haricinde hikayeleştirmeyi sadece yazarın eserleriyle yapmaya çalıştım. Bu tekniği de uygulamak isteyen arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsa bu şekilde yaparlarsa daha doğru olur. Dediğim gibi arkadaşlar P D F bu şekilde bol bol görsel kullandım arkadaşlar. Umarım merak ettikleriniz giderilmiştir. Ödeme kısmı nasıl oluyor arkadaşlar? Ondan da bahsedeyim. Ödeme önce Instagram'dan yazıyorsunuz. Sonra ben size hesap numarası atıyorum. Oraya ödedikten sonra vermiş olduğunuz adrese kargoluyorum arkadaşlar. Ödemeyi yaptıktan sonra bir gün sonra da olabilir, aynı günde olabilir. Araya cumartesi pazar girerse iki gün sonra da olabilir arkadaşlar. Benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize verimli çalışmalar.